Katledilirken Ukrayna'yı koruyorsun da Ukrayna'ya gönderiyorsun İHA'yı SİHA'yı. Madem bunları gönderebiliyorsun, gönderdim diyorsun.
Şimdi burada
Niye yollamıyorsun Filistin'e İHA'yı SİHA'yı?
bakın şimdi burada Sayın Çömez'in de benim söylediğimi de halkımız iyi anlasın.
Buna cevap vermeleri lazım.
Biz Ukrayna'ya niye gönderiyorsun falan değil demiyoruz.
O ayrı, gönderebiliyorsun madem diyoruz.
Turan Bey'in de benim dediğim de aynı şey. Gönderiyorsun. Gazze'ye niye yollamıyorsun? İnsanları Türkiye'de sokaklara döküyorsun. Bilal Erdoğan Galata Köprüsü'nün üzerini kapatıp yaşasın şeriat, kahrolsun cumhuriyet diye slogan attırıyor. Orada insanları topluyorsun da niye bu Gazze'li kardeşlerine İHA SİHA gönderip de onların kurtuluşuna vesile olmuyorsun? İsrail'e gireriz diyorsun, dikleniyorsun ama sonra bir ay sonra dönüp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde diyorsun ki İsrail bize girebilir diyorsun. Hakan Fidan her çıktığında konuşmasında her yerde Üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir diyor.
Üçüncü Dünya Savaşı uyarısı yapıyor.
Ya kimle çıkacak? Biz kime ne yaptık da çıkacak? Ya siz Üçüncü Dünya Savaşı'nı boş verin. Suriye'de kurulacak Kürdistan için ne yapıyorsunuz? Onu söyle Hakan Fidan.
Arka planda pazarlık yapıyorlar.
Ya siz Suriye'de Y P G, P Y D devlet kuruyor.
Ona engel olabiliyor musun?
Sesiniz çıkmıyor. Üçüncü Dünya Savaşı ile bu milleti korkutuyorsunuz değil mi? Amerika İran'ı ve Suriye'yi bölmek ve parçalamak istiyor. Amerika P Y D, Y P G'ye Kürdistan kurdurup Irak'taki Kürdistan'ı da önümüzdeki günlerde göreceksin. O ertelenen bağımsızlık referandumu yapılacak ve Irak'taki federal devlet bağımsız Kürt devleti olacak. Suriye'de Kürt devleti kurulacak. Bunu bahsetmiyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Bize gelip cesaret sembolü şeyler anlatıyorsunuz ama arkasından da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsrail bize girebilir. İsrail kim ya? İsrail'in gücü ne ya? Kudreti ne ya? Biz Türk milleti İngiliz'e, Fransızına, Amerikalısına, Yunanlısına, İtalyanına karşı silahımız yok, topumuz yok, tüfeğimiz yok. Nene Hatunlarla, Kara Fatmalarla, Kara Yılanlarla, Çerkez Ethemlerle, Topal Osmanlarla, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla bir kurtuluş savaşını başarmış, cumhuriyet kurmuş bir devletiz. Devlet kurmuş bir milletiz. Sen bizi İsrail'le korkutuyorsun.
İç cephe güçlü olmalı deniyor işte o noktada.
İç cephe güçlü olmaktan kastı da yine Turan Bey'in baştan söylediğine sizin söylediğinize geliyor. Anayasa değişikliği. Korku yaratarak bu ülke insanını birbirine düşman ederek, ben onun için baştan beri diyorum. Kürtler, Türkler uyanık olmalı diyorum. Bizi bir çatışma ortamına götürüp sonra da iç birlik sağlanmalı diyerek, bunun yolu da anayasa değişikliğinden geçer diyerek ve Recep Tayyip Erdoğan'a da bu ülkenin bir beş yıl daha ihtiyacı var. Onunla ya düşünsene, Sayın Bahçeli ne diyor? Devlette devamlılık esastır diyor değil mi?
Ve tek seçenektir diyor.
Tek seçenektir diyor ya.
Allah aşkına seksen beş milyonluk bu devlet Osmanlı'nın yıkıntıları üzerine yeniden bir cumhuriyet kurmuş, içinden lider ve liderler çıkarmış koskoca ulus bu ülkede yeni bir lider veya liderler çıkartamayacak mı? Erdoğan'a mahkum mu bu ülke? yirmi iki yıldır bu ülkenin ödediği faturaları bundan sonra ödemeye devam mı edelim biz? Hukuk ayaklar altına alınmış, demokrasi ayaklar altına alınmış, yolsuzluk diz boyu olmuş, gırtlağa kadar yolsuzluk, yolsuzluğun batmadığı hiçbir yer kalmamış, bütün kurumlar çökmüş, parlamento işlemez hale gelmiş. Kimdir bunun müsebbibi? Bu ceberrut yapıdır. Niye mahkum olalım bu ceberrut yapıya? Koskoca Türk milleti, koskoca Türk ulusu bağrından kendini yönetecek olan partileri, kadroları çıkartmayacak mı? İşte İYİ Parti burada, Demokrat Parti burada.
Turan kardeşim,
Hepimiz vatanseveriz, tecrübeliyiz. Biz bu ülkeyi alır istikbale taşırız. Mecbur muyuz bu Er- Erdoğan'ın ceberrutu uygulamalarına teslim olmaya?
Turancığım e, bak biraz önce rahmetli Ecevit'i birlikte andık değil mi?
Evet.
Necmettin Erbakan'ı da Allah rahmet eylesin. Ya bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Amerika size ambargo uygularım demesine rağmen o gün Kıbrıs'a girilip Kıbrıs'ta vatandaşlarımız tabii işte Kıbrıs'ta Kıbrıs Kıbrıs fethedilmiş, Kıbrıs fethedilmiş, orada Türk milleti bir devlet kurmuş.
Çünkü milliydi. Çünkü milli ve yerli bir adamdı. Siyasi görüşünü tartışmak ayrı bir şeydir. Yerli ve milli bir adamdı rahmetli.
Bunu da Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan iki insan o gün Türk ordusuyla birlikte yapmış. Ondan sonra biraz önce örnek verdi. Cumhuriyet boyunca yüzlerce, binlerce fabrikalar kurulmuş, barajlar kurulmuş. Geçen diyor ki dem, devlet demiryolu mu yaptınız hiç diyor utanmazın birisi. Mustafa Kemal Atatürk o zor günlerde devlet demiryollarını kurup Fransızlardan demir yollarını satın alıp bu ülkenin kurtuluşu demir yollarından geçer diyerek bu ülkeyi demir yollarıyla örmeye tabi demir ağlarla ördük yurdun dört bir yanını diyor değil mi?
onuncu yıl marşında bile vardır yani. Evet.
Şimdi böylesine bir zihniyet çıkmış diyor ki Erdoğan'a mahkumuz. Erdoğan'ın neyine mahkumuz ya? Neyine mahkumuz? Yani Erdoğan milletine sürtük diyor. Erdoğan milletine cibiliyetsiz diyor. Erdoğan milletinin yarısına P K K'lı FETÖ'cü terörist diyor. Erdoğan milletinin yarısına her türlü hakareti ediyor. Ülkenin liderlerine her türlü hakareti ediyor. Erdoğan Suriyeli'yi baş tacı yapıyor. Afganlıyı baş tacı yapıyor. Iraklı'yı, Pakistanlıyı baş tacı yapıyor. Erdoğan bu ülkede işgalcileri hastanelerde ücretsiz, okullarda istediği imkanları sunuyor. Ama Erdoğan bu ülkede Türk çocuklarının okuduğu okullarda temizlik yaptırmıyor. Çocuklar yemek bulamıyor, sabun vurup elini yıkayamıyor ve Erdoğan bu ülkeye tekrar tek seçenek öyle mi?
Sabun veremiyor Cemal Bey, sabun veremiyor.
Erdoğan bu ülkenin insanlarını on iki bin beş yüz liraya mahkum etmiş, emekli memura söz vermiş. Bakın bir cumhurbaşkanı, bir devlet başkanı Memura verdiğim zammın seyyanen emekli memura da vereceğim deyip de emekli memurunun iki yıldan bu tarafa seyyanen hakkını gasp eder mi ya? Bir cumhurbaşkanı yüz elli bin lira çeyiz yardımı yapacağım deyip gençlere oy toplayıp o yüz elli bin lirayı gasp eder mi ya?
Suriyelilere verdi ama Diyanet.
Suriyelilere Diyanet haberi ödüyor çeyiz yardımı diye. Ya bu ülkede Suriyelilere gösterdikleri merhametin yüzde birini Türk milletine göstermeyen bir Erdoğan var ve biz bu Erdoğan'a mahkumuz, öyle mi? İnsanlar çöpten ekmek toplayacak. İnsanlar pazardan sebze artığı toplayacak. Önceki gün bir fotoğraf paylaştım. Üzülerek paylaştım. Mehmet, üzülerek. Çankaya'da bir kadın çöpten sebze topluyor. Üzüldüm. Şimdi bazıları diyor ki ya sizin de diyor tuzunuz kuru, oradan çıkıp edebiyat yapıyorsunuz. Oğlum ben acım, yoksulum demiyorum. Benim param yok demiyorum lan. Ben diyorum ki komşusu açken, komşusu açken karnı tok yatan bizden değildir diyen peygamberin hadisine uygun olarak ben tokum ama aç yatanların derdiyle dertleniyorum diyorum ya.
Açların hakkını savunalım diyorsun.
Birimizin derdi hepimizin derdidir diyen peygamberin söylediği gibi derdinizle dertleniyorum ya. Ya bir milleti nasıl zıvanadan çıkarmışlar, yoldan çıkarmışlar ya. Şişkosun diyor herif bana ya, yazıyor Twitter'da. Şişkosun diyor, iyi şişmişsin. Lan kendime bakıyorum, tamam yani. İyiyim kalıp olarak da yüz kiloyum lan. Lan şişko olmak ayıp mı la? Bir utanç vesilesi mi? Şişko olmak için illa zengin olmana gerek gel olmuyor ki. Ekmek yiyerek de şişko oluyorsun. Patates yiyerek de şişko oluyorsun. Yani